Sabır ferahlığın anahtarıdır. Sabır önceleri zehirdir. Huy edinirsen bal olur. Hiç görmediğim bir sevinçle kapına geldim. Kim o de yeter ki sen kim olmamı istiyorsan o olmaya geldim. Şeytanın katili edeptir. Yalnızlığın en kötüsü seni anlamayanların arasında kalmaktır. Pişmişin halinden anlar mı ham? Sözü kısa kesmek lazım vesselam. Şunu iyi bil ki sana Allah'ı hatırlatan, seni inciten, gizlice Allah'a yalvartan dert, dünya mülkünden, saltanatından daha değerlidir. Aşk geldi, kan gibi damarlarıma, derime doldu. Beni benden aldı, varlığımı sevgiliye doldurdu. Kısaca bana benden kalan bir ad, ancak ötesi hep o. Yılan sokması seni sadece canından eder. Ama kötü dost hem candan hem de imandan eder. Sen sen ol, mutlu iken söz, üzgün iken cevap, öfkeli iken de karar verme. Niceleri geldi, neler istediler. Sonunda dünyayı bırakıp gittiler. Sen hiç gitmeyecek gibisin değil mi? O gidenler de senin gibiydiler.